Türkiye'de, İstanbul'da en öğrenimli, bilgili insanların toplandığı bir tarikat, bir cemaat vardır. İçinde çok profesör vardır. Çok ünlü profesör vardır. Çok ünlü teknik üniversite profesörleri vardır. Çok ünlü tıp profesörleri vardır. Çok ünlü ilahiyat profesörleri vardır. O zat vefat etti gitti. Fakat hayatında o zat, ismini sormayın bana.
Peki hocam.
O zat hayatında bin dokuz yüz altmış dokuzda El-İbriz'i Abdullah Arık adında birine tercüme ettirdi. bin dokuz yüz altmış dokuzda. El-İbriz, Abdülaziz Debbağ'ın eseri, daha doğrusu onun talabesi, halifesi, katibi. Kendisi çünkü zaten kimi ümmi olduğunu söylüyor, kimi öyle bir harcı alem bilgiye sahip olduğunu, derin bilgisi olmadığını söylüyor. Ümmi olduğunu söyleyenler de var yani. Abdülaziz Debbağ'ın. Bu Faslidir. bin yedi yüz yirmide vefat etmiştir yani Abdülaziz Debbağ. Zamanın Gavs-ı Azami olarak kabul ediliyor Abdülaziz Debbağ. A onun hayatını, onun sözlerini kitap haline getiren onun talabesi El-İbrizi yazıyor. Peki El-İbriz'de ne diyor? Diyor ki bir gün Şeyh Efendi Hazretleri müridine dedi ki bir müridine, ben senin hanımının çıplak vücudunu sana tarif edeyim mi?
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Ve o da buyur efendim tarif ediyor. O da baş, başladı diyor. Yukarıdan aşağıya kadar karısının vücudunu, çıplak vücudunu ona tarif etti. Bunu keramet olarak kabul ediyorlar tabii.
Bu İbriz'de var mı hocam bu?
Evet, ne var? Öyle demiyor. Bu tereddütle karşılama, benim söylediğim şeydir.
Yani afaki konuşmuyoruz, belgeli konuşuyoruz.
Belgeli tabii. Bak, bak, bakın İbriz'e. Yine bir gün şeyh müridine diyor ki Abdülaziz Debbağ, sen diyor hanımın nasıl, nedir dur, durumda diyor falan diyor. İyi iyi diyor. Senin hanımın diyor haberin var mı? Üç aylık hamile diyor. Doğacak çocuk da bana benzeyecek, sana benzemeyecek diyor. Onun adını da benim adımı koyacaksın diyor.
Bir günde müridi diyor ki Efendi Hazretleri diyor, ya bizim hanımın yatak, yatak odası ve yatağı aynı senin kullandığın koku oraya da sinmiş diyor. Onun bir koku kullanıyormuş. Aynı koku diyor bizim hanımın yatağına da sinmiş. Odasına da sinmiş. Bu nasıl oluyor diyor. Aa diyor. Siz ne zannediyorsunuz diyor. Ben her an sizinle hazır ve nazırım diyor. Peki o zamanın o adamlar, o cahiller, o şeyler bunu kabul etti keramet olarak. Peki bu bizim İstanbul'daki bir teknik üniversitenin en ünlü profesörleri, tıp, tıp profesörleri, isimlerini vermeyeyim, ve ilahiyat profesörleri, onlar niçin? Ve dedi ki o ön söz yazdı o kitabı El İbriz'e Şeyh Efendi. bin dokuz yüz altmış dokuzda ona ön söz de yazdı ve benim cemaatim herkesin evinde bulunacak bu dedi. Bu El İbriz dedi.
Kur'an'ın yerini aldı yani.
Hepsinin evinde de vardır. Ya bu profesörler demedi ki hiçbirisi, ya Efendi Hazretleri bu nasıl oluyor yahu? Bu şeyh kerametini müridinin çıplak vücudunda niye kullanıyor ya? Başka bir yerde kullansın ya o kerametse. Ya bu nasıl keramet Şeyh Efendi ya, bu bizim aklımız almıyor. Niye? Ya bu eğer manevi bir şey ise onun yatağına koku niye sinsin ki? O manevi bir huzur orada bulunmuşsa da yani madde olarak değil ruh olarak orada bulunmuştur. Bunun bir izahı yoktur. Onun kokusu oraya sinmez yahu diye hiç o profesörlerden hiçbirisi sormamıştır. Ve o da almış evinde bulunduruyor El İbriz'i. Ha, bu neyi gösteriyor bize? Bu şunu gösteriyor. Ya kardeşim filan adamlarda o kadar profesör filan vardır. Ya onlar bir şey bilmiyor mu? Siz mi biliyorsunuz? Bakın şunu aklınızdan çıkarmayın. Şunu herkes bu noktaya dikkat etsin. Bir insan tasavvuf ve tarikat şeylerine eğer bağlanmışsa o peşinen ilmini ve aklını bırakmıştır. Zaten onun birinci şartı odur. İster profesör ol, ister ne olursan ol. Sen ilmini, aklını bırakmazsan bana gelme.